Vatandaşımızın en büyük sıkıntısı doğalgaz.
İlkadım Belediye Başkanı İhsan Kurnaz, Hastanebaşı ve Kökçüoğlu mahallelerine doğalgaz müjdesini verdi.
Vatandaşlar şiddetle doğalgaz istiyorlar. Biz de bunun çalışmasını yaptık.
İlkadım Belediye Meclisi Şubat ayı toplantısı birinci oturumu İlkadım Belediye Başkanı İhsan Kurnaz başkanlığında gerçekleşti. Gündeme alınan toplam altı maddenin komisyonlara havale edildiği toplantıda Hastanebaşı ve Kökçüoğlu mahalle sakinlerine müjde veren Başkan Kurnaz, Mart ayı meclisinde alınacak karar sonrası mahalle sakinlerinin çok istediği doğalgaza kavuşacağını söyledi.
Gaz şirketiyle görüştük, bakanlığımızla görüştük. Bakanlığımızın desteğiyle de bunun planlamasını şu anda yapıyoruz. Muhtarlarımıza kendimiz Büyükşehir Belediyesi yaptı ama biz de en azından vatandaşın talep ettiğini beyan eden bir çalışma yapıp bize getirmelerini istedik bu ay içerisinde. İnşallah önümüzdeki Mart meclisinde bu doğalgaz meselesini meclisimize getireceğiz. Şimdi meclisimizin kararıyla doğalgazı iki bin yirmi beş programına da aldırdık iki mahallemizi. iki bin yirmi beş yılında hemen bizim önümüzdeki mecliste bu kararı aldıktan sonra hızlı bir şekilde bu vatandaşlarımızla doğalgazı buluşturacağız.
Başkan Kurnaz, Hastanebaşı ve Kökçüoğlu'nda verilecek doğalgazın kentsel dönüşüme olumsuz etkisi olmayacağını vurguladı.
Şimdi doğalgazı vermekle kentsel dönüşümden vazgeçmiş mi oluyoruz? Tabii ki vazgeçmiş olmuyoruz. Şimdi o adaları bizim daha önce bu iki mahallede yapılan imar çalışması ile ilgili bazı e, değişiklikler de yapılacak mahkeme kararına istinaden. Adalar daha ufaltılacak. Dolayısıyla vatandaş orada bir dönüşüme ihtiyaç duyduğunda bu doğalgazın ona bir engel olmayacak. Yani bu biz oraya doğalgaz verdik, bu dönüşümden vazgeçiyoruz asla olmayacak. Her birinin talebi doğalgaz. Dolayısıyla vatandaşlarımızı eziyet etmenin bir manası yok. Biz doğalgazımızı vereceğiz. Sonra imkanlar dahilinde dönüşme gerçekleşeceği zaman da bunun önünde bir engel olmayacak.